Dorin de Asrın'ı izliyor.
Ödevimi yapıyorum, o da dinliyor. O da büyüyünce abi olacak ya, zaten büyüdü. O da ödevlerini çalışacak. Benim yerime yapacak.
Kaçırdın hayvanı.
Ya neyse, ben ödevimi yapıyordum. Aşağıdaki sayıyı örüntülerini iki adım devam ettiriniz. İki adım.
Yine mi geldin sen? Ders dinliyor aslında.
Akşam, sabah bu sözcüklerin karşıt anlamlarıyla birer cümle kurunuz.
Hı.
Akşam, sabah.
Evet. Akşam bak yolculuk var demiş. Sen sabahla ilgili bir şey yapacaksın.
Sabah anneannemgile gidiyorum.
Yazabilirsin. Bu da böyle Asrın'ın yanından ayrılmaz. Dorin. Dorin. Ne yapıyorsun oğlum? Dorin, küstün mü sen? Pişt. Çirkin seni. Çirkin misin sen?
Anne böyle mi yapacağız anneannemi?
Bugün Dorin'in tırnaklarını keseceğiz arkadaşlar. Çok zor olacak ama yapacak bir şey yok. Saçlarına ne oldu öyle? Savaştın mı?
Savaştım.
Aa!
Ya of. Karşıt.
Aa, dersten sonra bayılan Asrın. <laughs> Ayaklara bak. Uyuyor muyuz?
<laughs> Ya, rezil oldum etrafa anne. Anne.
Sen ne yapıyordun?
Uyuyordum.
Televizyon izliyordun.
Yo.
Ben gelirken de ayak seslerimi duydun, uyudun değil mi?
Televizyon açık değil ki bak. Hı hı. Yok, televizyon kapalı.
Televizyon açık değil bak.
Bakın kapkaranlık bir şey var. Yok. Televizyon kapalı.
Pardon, biz yanlış görüyoruz ya. Doğru diyorsun sen.